Bak.
Arkadaşlar asansör çekeceğim.
Kendine iyi bak.
Rahatsız ettim seni.
Ya ne rahatsız olacak? Evde oturuyorsun.
İslim Apartmanı beşinci kattayız.
Belki kapamışım, yanlışım.
Yanlış yanlış.
Bana bak.
Hı.
Eğer ki kadınsa Necmettin eğer Kadriye'yi ar- ararsa zaten söylersin, dersin ki yanlış numara çıktı. Onun için şey yapmadık dersin.
Yo, o açan kişi sana yanlış ama başka yere aramış, sen çıkmışsın. Bak bir, bir numara fazla çevirmiş, sen çıkmışsın.
Ha?
Yanlış numara, senin alakası yok.
Yani yanlış mıymış?
Yanlış yanlış.
Hı.
Böyle merdiven asansör geliyor. Sıfır mı?
Hı hı. Peki asansörde birileri vardı dedeciğim.
Hadi.
Bakalım. Boşmuş. Hadi sıfıra bas.
Evet.
Çekime devam et.
Evet. Beş. Bakın. Üç kapılı. Mavi etiketli Rodolf Mel asansör. Mavi. İniyoruz. Geldik. Evet, seviyorum. Öptüm ve bye bye.